Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemleri konusuna devam edeceğiz. Konu başlığımız ise parantez. Yani tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemleri yaparken parantezler ne anlama geliyor? Bunun üzerinde duracağız. Öncelikli olarak şunu belirtmek isterim. Parantez, matematikte parantez ortadan kaldırılmak için vardır. Peki bu ne anlama geliyor? Bakın biz bundan önceki derslerimizde şu tarz işlemler yaptık. Gördüğünüz gibi bu işlemde parantez yok. Ve soldan sağa doğru önce artı 2 eksi 3'ü işleme soktuk. Zıt işaretli olduğu için 3'ten 2'yi çıkartıyorduk. 1 oluyordu. 1'in de önüne büyüğün işaretini yani 3'ün işaretini koyuyorduk. Sonra artı 5'i de getirip tekrar buraya yazıyorduk. Eksi 1 artı 5. Zıt işaret 5'ten 1 çıkar 4. 4'ün önüne 5'in işareti olan artıyı koy. Böylece işlemi hızlı bir şekilde tamamlıyorduk. Şimdi burada parantez yok gördüğünüz gibi. Peki parantez olduğunda ne yapacağım? İki tip parantezle karşılaşacağım arkadaşlar. Bir tanesi şu. Önünde artı işareti olan parantez. İçerisinde yine işlemler var. Bakın bu parantezin önünde artı var. Halbuki biz şunu söylemiştik. Artı varsa yazmaya gerek yok. Evet, yazmayabilirsiniz, silin. Şu anda bu parantezin önünde artı var. Peki bu parantezi nasıl ortadan kaldıracağım? Eğer parantezin önünde artı varsa parantezin içindeki sayıları aynen parantezin içinde olduğu gibi yazacağım. Burada mesela parantezin içinde nasıl başlıyorum? Artı 2 ile başlıyorum. Sonra eksi 1, sonra artı 4. Gördüğünüz gibi. İşlem neye dönüştü arkadaşlar? Benim şu ilk derste, ilk iki derste yaptığım işlemler gibi oldu. Parantez kalktı ortadan. Ondan sonra 2 ile 1'i işleme çıkartıyorum. 1, Artı 4. İşleme soktuğum zaman sonuç 5 çıkıyor. Peki parantezin önünde artı varsa böyle yapıyorum. Aynen içinde ne görüyorsam onu yazıyorum. Peki parantezin önünde bu sefer eksi olsun. Aynı işlemi bir daha yazalım. Parantezin önüne eksi koydum. Gördüm ki parantezin önünde eksi var. Parantezi ortadan kaldırmak için parantezin içinde gördüğüm her sayının işaretini değiştirerek parantezi ortadan kaldırıyorum. Parantezin içinde önce ne var? Artı 2 var. Bunu eksi 2 yapıyorum. Sonra eksi 1 var. Bunu artı 1 yapıyorum. Sonra artı 4 var. Bunu eksi 4 yapıyorum. Daha sonra parantez yok görüyorsunuz. Burada işlemi nasıl yapacağımı çok iyi biliyorum. Eksi 2 artı 1 zıt işaret. 2'den 1 çıktı 1. 1'in önüne ne koyacağım? 2'nin işaretini koyacağım. Eksi. Sonra eksi 4'ü getirip buraya ilave ediyorum. İşaretler aynı olunca 4 ile 1'i topla 5. Ortak olan işaret eksiği koy. Tamam. İşte bu iki şeye dikkat edeceğim. Parantezleri ortadan kaldırmak için. Peki. Devam edelim. Şimdi bir işlem yazalım arkadaşlar. 7 eksi 3 artı parantez açalım. Hatta bir tane daha sayı yazalım. Parantezin içi biraz kalabalık olsun. Başlayalım işlemi yapmaya. Ne demiştim? Toplama çıkarma işlemleri yaparken parantezlerle karşılaşacağım. Evet, bir tane parantez var burada. Ve bu parantezi gördüğüm anda neye dikkat edeceğim? Önündeki işarete. Çünkü parantezi ortadan kaldırmam lazım. Önündeki işaret nedir? Önce şu ikisini yani artı 7 ile eksi 3'ü işleme sokayım. Zıt işaret 7'den 3 çıktı 4. 4'ün önüne 7'nin işareti olan artıyı koydum. Daha sonra sıra paranteze geldi. Parantezin önünde ne var? Artı var. Ne demek bu? Parantezi ortadan kaldırmak için parantezin içinde ne görüyorsan onu aynen yaz. Ne var parantezin içinde? Artı 2 var. Eksi 5 var. Ve artı 4 var. Devam ediyorum işlem yapmaya. 4 ile 2'yi topladım. 6. Eksi 5 artı 4. Devam ediyorum. 6 ile eksi 5'i işleme soktum. Zıt işaret 6'dan 5 çıktı 1. 1'in önüne 6'nın işaretini koydum artı.
4. Daha sonra artı 1 artı 4 aynı işaret. 4 ile 1'i topladım 5. Ortak olan işaret artı. Artıyı 5'in önüne yazdım. Biliyorsunuz yazmayınca zaten artı oluyordu. Arkadaşlar aslında burada anlattığımız konular biliyorsunuz ki matematiğin basit konuları. Ama 7'den 70'e biz yüzde olarak matematikten özellikle ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda çok düşük netler yaptığımız için temellerde bu eksiklerimiz var. Matematiği hiç bilmeyen arkadaşlarımız 7. sınıftan 12. sınıfa kadar bu dersleri takip ettiğinde arkadaşlar bir matematik temeli, altyapısı oluşturabilecekler. Peki parantezli işlemlere devam edelim. Başka bir örnek yazalım arkadaşlar. Bu sefer parantezin önüne eksi koydum. Yine 3 tane sayı, tam sayı yazdım parantezin içine. Başlayalım bakalım işlemi yapmaya. Eksi 4 artı 2 işleme sokulabilir. Zıt işaret. 4 büyük, 2 küçük. 4'ten 2 çıktı. 2. 2'nin önüne büyüğün işaretini yani 4'ün işaretini koydum. Eksi 2 oldu. Şimdi sırada parantez var. Parantezi kaldırmak için ortadan parantezin önündeki işarete bakıyorum. Parantezin önünde ne var? Eksi var. Bu durumda parantezi ortadan nasıl kaldıracağım? Parantezin içinde gördüğüm tüm sayıların işaretlerini değiştirerek. Mesela ne görüyorum parantezin içinde ilk olarak? Eksi 3. Bunu artı 3 yapıyorum. Artı 4 görüyorum. Bunu eksi 4 yapıyorum. Eksi 7 görüyorum. Bunu artı 7 yapıyorum. Ve işleme devam ediyorum. Şu anda parantez ortadan kalktı. Bildiğim formata dönüştü. Eksi 2 artı 3. Zıt işaret. 3'ten 2 çıktı 1. 1'in önüne 3'ün işareti olan artıyı koydum. Eksi 4 ile artı 7'yi buraya indirdim. Devam. Artı 1 eksi 4. Nedir? Zıt işaret. 4'ten 1 çıktı 3. 3'ün önüne 4'ün işaretini koyuyorum. Eksi 3 artı 7. Zıt işaret. 7'den 3 çıktı 4. 4'ün önüne 7'nin işaretini koyuyorum. Artı. Sonuç artı 4 oldu. Peki arkadaşlar matematikte parantezli işlem yapmaya devam edelim. Şöyle bir örnek yazalım. Parantezimizin önüne artı koydum ilkinde.
Evet, böyle iki tane parantez yerleştirdim arkadaşlar bu sorunun içerisine. Şimdi öncelikli olarak isterseniz şu 2'yi yazın. Ondan sonra biz hep soldan sağa doğru gidiyoruz ya arkadaşlar. Bunu zamanla değiştireceğiz. İstediğimiz gibi yapabileceğiz. Ama önce bu işi pekiştirmenin yöntemini kafamıza iyice koyalım. İlk parantezde karşılaştım. Önünde ne var? Artı var. Bu parantezi ortadan kaldırmak için önünde artı olduğu için parantezin içinde ne görüyorsam onu aynen yazıyorum. Artı 5 var. Eksi 3 var ve eksi 1 var. Devam ediyorum. Parantezden sonra eksi 2 geliyor. Ondan sonra bir parantezle daha karşılaşıyorum. Bu parantezin önünde ne var? Eksi var. Ortadan kaldırmak için bu parantezi de içerisindeki eksi 3 ile artı 4'ün işaretini değiştiriyorum. Eksi 3 artı 3 oluyor. Artı 4 eksi 4 oluyor. Sonra devam. Artı 2 artı 5 artı 7 yapıyor. Evet. Şimdi özellikle sayıları çoğalttım ki sizler birazcık düşünesiniz diye. Neden? Çünkü bunları böyle tek tek tekrar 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 bu kadar çok sayı yazmak bizi bozar. Artık belli bir zamandan sonra arkadaşlar bu işlemleri gözle yapacağız. Yani kafadan halledeceğiz. Ben şimdi aslında kafadan yapacağımız bir işlemi yaza yaza kafanıza yerleştirmeye çalışıyorum. Artı 7 eksi 3. 7'den 3 çıktı 4. 4'ün önüne artı koydum. Devam edelim. Artı 4 eksi 1. Nedir? Zıt işaret. 4'ten 1 çıktı 3. 3'ün önünde 4'ün işareti olan artı var. Şuraya devam edelim. Artı 3 eksi 2. 3'ten 2 çıktı 1. 1'in işareti artı. Şuradan devam edelim. Artı 1 artı 3 aynı işaretli. 1 ile 3'ü topla 4. 4'ün önüne ne koy? Artı koy. Ortak işareti koyuyoruz. Ondan sonra da artı 4 eksi 4. Tabii ki 4'ten 4 çıktı 0. 0'ın önüne bir işaret koymanız gerekmiyor. Evet, bu işlemde sonucu 0 oldu. Şimdi arkadaşlar gelin isterseniz uzunca bir işlem yazıp bunu yavaş yavaş, yani bu kadar yazmadan, zaman kaybına uğramadan yapmaya çalışalım. Gözümüzü ve hafızamızı çalıştıralım. Tabii ufak tefek yazmalar da yapabiliriz. Şimdi Böyle bir şey yazdım. Parantez kullanmadım arkadaşlar burada. Hadi bir de şuraya bunu ilave edelim. Şimdi başlıyorum bakın arkadaşlar. Ben burada hatırlarsanız ikişer ikişer gidiyordum. Önce soldan artı 2 eksi 3. Tabi böyle başlayabilirsiniz. Ama artık burada eşiti yazmayacağım. Bakın ne yapacağım. Artı 2 ile eksi 3'ün sonucunu buraya yazacağım. Artı 2 eksi 3. 3'ten 2 çıktı 1. Eksi 1. Daha sonra eksi 1 artı 5'i yapacağım. Zıt işaret 5'ten 1 çıktı 4. 4'ün önüne ne koyuyorum? 5'in işareti olan artıyı. Daha sonra artı 4 eksi 4 0 yapıyor. Daha sonra 0 ile artı 6 6 yapıyor. Yani artı 6 yapıyor. Daha sonra 6 ile eksi 7 zıt işaret 7'den 6 çıktı 1. 1'in önüne 7'nin işaretini koyuyorum. Bu kadar. Siz de bundan sonra böyle yapacaksınız bu işlemleri. Bazı arkadaşlar şöyle yapmayı hani düşünebilirler. Ya hocam önünde artı olanları bir araya getireyim, önünde eksi olanları bir araya getireyim. Bir de öyle yapalım aynı işlemi. Bakın. 2, eksi 3, artı 5, eksi 4, artı 6, eksi 7. Şimdi burada arkadaşlar bazı sayıların önünde artı var, bazı sayıların önünde eksi var. O halde sayıları iki gruba ayırıyoruz. Önünde artı olanlar hepsi aynı işaretli olduğu için önce toplanır. Mesela şu var. Artı 2, artı 5 ve artı 6. Artı 2 artı 5 ne yapıyor? Artı 7 yapıyor. Artı 7 artı 6 ne yapıyor? 7'nin üstüne 6 sayın 13 yapıyor. Şimdi bunu bir yazıyorum buraya arkadaşlar. Daha sonra önünde arkadaşlar eksi olanları toplayacağım. Eksi 3 var, eksi 4 var ve eksi 7 var. Bunları toplayacağım. İşaret aynı olduğu için toplayacağım. Eksi 3, eksi 4, eksi 7. 3, 4 daha 7. 7, 7 daha 14. 14'ün önüne eksi koyuyorum. Ve 13'ün yanına yazıyorum. Farklı renklerde yazdım. Artı 13, eksi 14. Bunlar zıt işaret arkadaşlar. Zıt işaretli oldukları için büyükten küçüğü çıkarıyorum. 14'ten 13'ü çıkarıyorum. 1. 1'in önüne 14'ün işaretini koyuyorum. Eksi. Sonuç eksi 1 oldu. Yani artıları bir araya, eksileri bir araya getirerek arkadaşlar bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Bu işlemleri arkadaşlar aslında istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama temel kaide olarak ben soldan sağa doğru ikişer ikişer bir müddet bu tip işlemleri uzun uzun yaparak gitmenizi tavsiye ederim. Tamam.
Şimdi arkadaşlar tabii ki parantez konusu denince biz şu ana kadar bir tane parantezden bahsettik. Bazen iç içe geçmiş birden fazla parantezlerle de karşılaşabiliyoruz. Şimdi de onlardan örnekler verelim. Şimdi bakın şöyle bir örnek yazalım. Şimdi yuvarlak parantez vardı. İç içe parantez olunca parantezleri birbirinden ayrıştırmak için başka tipte parantezler kullanılır. Parantezlerden bir tanesi şu, şuraya yazıyorum bakın yuvarlak parantez. Bu ikisinin içine işlemler yazılır. Bir de köşeli parantez vardır böyle arkadaşlar. Şimdi bunları kullanacağız. Köşeli parantez yuvarlak parantezden daha böyle geniş bir anlamda düşünebiliriz. Bir de gerekirse böyle küme sembolü gibi parantezler var. Şöyle parantezler var. Şimdi biz burada birden fazla parantez kullanacağımız için köşeli parantezde yuvarlak parantezi ele alalım önce. Şimdi önce bir köşeli parantez yapıyorum. En dışta böyle görkemli bir şekilde duruyor. Bunun içerisine bir 2 yazıyorum. Ondan sonra eksi böyle bir şey yazdım. Ve parantezi kapattım. Şimdi bu işlemi yapacağız. Bakın yuvarlak parantezin içinde bir işlem var. En dışta da bir köşeli parantez var. Arkadaşlar şimdi parantez burada iç içe geçmiş parantezler konusuna dönüştürdük olayı. Ama aslında uygulama hep aynı. Bir eşittir diyeceğim. Önce artı 2 eksi 3'ü işleme sokuyorum. Artı 2 eksi 3. 3'ten 2 çıktı 1. 1'in önüne eksi koydum. 3'ün işaretini koydum. Daha sonra köşeli parantezin önüne geldik. Bakın ne var köşeli parantezin önünde? Eksi var. Bu parantezi yani köşeli parantezi ortadan kaldırıyorum. Köşeli parantezin içinde ne var? Artı 2 var. Artı 2 oluyor eksi 2. Başka ne var? Yuvarlak parantezli bir işlem var. Yuvarlak parantezin önünde ne var arkadaşlar? Eksi var. İşte o artı oluyor arkadaşlar. Ve yuvarlak parantezi aynen yazıyorum. Tamam. Bakın köşeli parantez gitti. Mantık aynı değil mi? Şimdi eksi 1 eksi 2 aynı işaret. 2 ile 1'i topla 3, önüne eksi koy. Yuvarlak parantezin önünde artı var. Biliyoruz ne yapacağımızı. Aynen parantezden dışarı artı 1, artı 2 ve eksi 5 olarak çıkart. Daha sonra hadi gelin şu metodu uygulayalım. Eksi 3 artı 1 zıt işareti 3'ten 1 çıktı 2, önüne eksi koy.
Eksi 2 artı 2. 2'den 2 çıktı 0. 0 eksi 5. Tabii ki ne yapacak? Eksi 5 yapacak arkadaşlar. Evet, iç içe geçmiş parantezlerde de aslında az önce anlattığım mantık uygulanıyor. Önce en dıştaki parantezi ortadan kaldır, sonra içerideki parantezi ortadan kaldır. Bu kadar basit. Peki devam edelim arkadaşlar. Şimdi iç içe geçmiş parantezler derken bir örnek daha yazacağım. Farklı bakış açıları geliştirebiliriz arkadaşlar burada. Örneğimizi yapalım. Önce bir parantez koymadım. Buraya bir artı koyalım. Köşeli parantez açalım. Kapatalım parantezi. Deminki soruya benzedi. Ama arkadaşlar bakın burada deminki gibi soruyu çözebilirsiniz. Ama ben farklı bir bakış açısı getireceğim. Parantezin bir başka anlamı da önceliktir. İşlemde önce parantezin içi yapılır anlamında söylüyorum bunu. Şimdi peki iç içe geçmiş parantezler varsa ne yapacağım? Tabii en içteki parantezden başlayacağım. Evet, en içte bir yuvarlak parantez var ve oradan başlıyorum. O parantezin içindeki işlemleri yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Dikkatlice takip edelim. Bakın ne var parantezin içinde? Artı 3 artı 5 var. Bunu buraya yazıyorum. Ama parantezin içindeyim ben. Unutmayın. Artı 8. Artı 8 eksi 2. Zıt işaret 8'den 2 çıktı 6. 8'in işaretini yazdım 6'nın önüne. Artı 6 oldu. Arkadaşlar parantezin içinde, yuvarlak parantezin içinde artı 6 var. Peki devam ediyorum şimdi. Şu ikisini işleme sokuyorum. Eksi 2 artı 5. Zıt işaret 5'ten 2 çıktı 3. 3'ün önünde ne var? Artı var. Daha sonra köşeli parantez, köşeli parantez. Tekrar yazıyorum. Bunu kafadan da yapabilirsiniz. Eksi 2 var. Arkadaşlar bir de ne var? Eksi yuvarlak parantezin içinde artı 6 var. Yani ne yaptım arkadaşlar? Önce parantez içindeki işlemi yaptım. Böyle de çözebilirsiniz soruyu. Önce parantezin içindeki işlemler yapılır. Devam edelim. 3. Evet, köşeli parantezin içinde ne var arkadaşlar? Önünde ne var? Artı var. O zaman bu parantezi nasıl kaldırıyorum? İçinde ne görüyorsam işte ne görüyorum? Eksi 2 görüyorum. Aynen yazıyorum eksi 2'yi. Ve 6 var. Önünde eksi var. Eksi 6 oluyor. Parantezin içinde, yuvarlak parantezin içinde artı 6 vardı. Önünde eksi vardı. Eksi 6 oldu. İşareti değişip çıktı. Daha sonra 3 eksi 2 1. İşte bu tabi artı 1. Artı 1 eksi 6. 6'dan 1 çıktı 5. Ne olacak arkadaşlar? Eksi 5 olacak.
İç içe geçmiş parantezlerde de arkadaşlar işlemleri bu şekilde çeşitlendirerek yapabilirim. Peki bugünkü dersimizde burada bitiyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, çok iyi çalışın. Her dersin sonunda bunu mutlaka söyleyeceğim. Kötü alışkanlıklardan uzak durun arkadaşlar. Sigara içmeyin, alkol kullanmayın, derslerinize çalışın ve memleketinize faydalı olmaya çalışın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.